Merhaba, Burcu İşcan'la birlikteyiz.
Merhabalar.
Kendisi e, Reiki ve Theta Healing uzmanı. Ben Burcu Hanım'ı nasıl tanıdım önce onu anlatayım size. Biz e, bir grup arkadaş, altı kişi bir buçuk yıl kadar önce iki bin on sekiz Ekim ayında Everest Base Camp yürüyüşü yaptık. E, Katmandu'dan işte Lukla'ya uçtuk. Lukla'dan Base Camp'a kadar bir, birkaç gün, bir, bir sekiz on gün süren bir yürüyüş yaptık. Sonra da geri döndük. O yürüyüş sırasında tabii sırtımızda çantalar bayağı böyle dağlık, bayağı çok dik yokuşlarda yürüyerek, patikalardan geçerek yürüyorduk. İşte Burcu Hanım'ın eşi de yanımızdaydı, Hüseyin Bey. Hüseyin Bey ikide bir biz nefessiz kalıp böyle yorulunca artık adım atamaz hale gelince ben Burcu'dan bir enerji isteyeyim diye ikide bir söylüyordu. Sonra da Burcu Hanım'ı arıyordu dağdan. Ee, biz o arada bir iki ritüel belki yerine getiriyorduk, şimdi hatırlamıyorum. Ama sonra işte bize enerji geldiğini hissediyor muyduk? Onu da şimdi çok hatırlamıyorum ama sonuçta işte enerji aldık, hadi yürüyelim diye kaldığımız yerden e, büyük bir hızla yürüyüşe devam ediyorduk. Sonunda da başardık yürüyüşü filan. E, Dolayısıyla Burcu Hanım'ın o yürüyüşte bize çok katkısı olmuştu. Şimdi önce onu bir sorayım. Burcu Hanım bize Everest'te, İstanbul'dan, pardon siz Bursa'dasınız. Bursa'dan Everest'e binlerce kilometre öteye nasıl gönderdiniz bize enerjiyi?
Herkese çok selam. Öncelikle beni bu yayına aldığınız için de çok teşekkür ederim Doğan Bey.
Yani.
Ee, o gün ben size Reiki enerjisi gönderdim. Ee, Reiki enerjisi e, dünya üzerinde zaten var olan e, bir enerjidir. E, bu farklı dillerde e, farklı şekilde adlandırılabiliyor. E, Doğu kültürlerinde Chi enerjisi olarak adlandırılabiliyor. E, tasavvufta e, nefes olarak adlandırılabiliyor. E, Reiki kelime anlamı olarak yaşam, re, rei yaşam demek, ki enerji demek. Reiki yaşam enerjisi demek. Dünyada zaten var olan e, bir enerji ben kanallık yaparak e, size akıttım. E, enerji boyutunda zaman ve mekan kavramı olmadığı için de dünyanın neresinde olursanız olun e, bu enerji e, akabiliyor. E, yan yana olduğumuz zaman, bu enerjiyi verdiğimiz zaman e, çok daha etkin bir şekilde hissedilebiliyor. E, şöyle ki e, ben e, yanımda olan birisine bu enerjiyi verdiğim zaman hafif karıncalaşmalar, işte gıdıklanma gibi e, o enerjinin aktığını gayet net hissedebiliyor. Ama dünyanın neresinde olursanız olun bu enerji aktığında etkisini görebiliyorsunuz.
Peki biz yani Everest'te o enerjiyi aldık mı diyorsunuz? Bizim yürüyüşümüzde katkınız var mı?
Kesinlikle aldınız. <laughs> Kesinlikle aldınız.
Aldık.
Ben aldığınızı hissettim. O enerjinin aktığını da hissettim zaten.
Peki bizdeki nefes dediniz, bizde de nefes deniyor dediniz. Bu e, nefesle Reiki aynı şey mi?
Yani değişik dillerde değişik kelimeler olarak söylenebiliyor ama tasavvufta da nefes olarak geçiyor.
Nefes olarak geçiyor. O nefes nasıl yapılıyor? Yöntemleri farklı mı peki bu Reiki ile nefesin?
Şöyle tasavvufta hani çok nasıl uygulandığı konusunda bir bilgim yok ama hani bizim kültürümüzde daha çok nefes olarak geçiyor. Onu biliyorum sadece.
Evet. Peki e, bu enerji insanı güçlendiriyor mu? Ne yapıyor? E, daha fazla e, hareket etmesini mi sağlıyor? Yani enerjinin türü nedir?
Yok şöyle enerji eğer vücudunuzda bir hastalık varsa, bir fiziksel rahatsızlık varsa oraya akıp orada genel şifa çalışması yapıyor. Orada olmaması gereken enerji blokajlarını dengeleyip o enerji blokajlarını açıp oradan enerjinin rahat bir şekilde akmasını sağlayarak ana şeyde ana temelde çalışma sistemi bu. Sizin bizim vücut
Yani, yani hastalarda mı daha çok?
hastalarda şöyle ki bizim vücudumuzda çakra merkezleri dediğimiz enerji girdapları var. Bu enerji girdaplarında oluşan blokajlar, bu blokajlar ama bizim fiziksel sağlık sebeplerimiz de olabiliyor. Ama düşünce sistemimizde ki düşüncelerimizle oluşturduğumuz blokajlar olabiliyor. Bu blokajların açılıp o Reiki bizim vücudumuzdaki enerjinin tüm çakralardan, tüm enerji merkezlerinden sağlıklı bir şekilde akmasını sağlıyor. Ana çalışma prensibi bu.
Anladım. Peki e, e, bu koronavirüs krizinin içindeyiz ya, hastalar da çok fazla, hastanelerde de çok hasta yatıyor.
Evet.
Sizin e, bir de bu hastalığın iyileşmesi konusunda iyi düşünülmesi, olumlu olunması, iyimser olunması konusunda bir öneriniz var. O nasıldır?
Evet. Şöyle ki, şimdi dünyada her şey ama her şey enerjiden oluşmakta. Bizim fiziksel olarak gördüğümüz her şeyin atom altına indiğimizde enerjiden oluştuğunu artık bilim de kanıtlamış durumda. Biz e, enerjimizi e, yüksek tuttuğumuzda e, bizim enerjimizle aynı frekansta olan e, hastalıklar, mikroplar, kişiler, olaylar bizimle e, iletişime geçer, etkileşime geçebilir. Biz eğer e, korku frekansında kalırsak, e, kötü bir psikolojik, e, ruhsal düzeyde kalırsak bizim frekansımız otomatik olarak düşer.
E, ve e, her canlının e, bir frekansı olduğu gibi virüs, bakterilerin de frekansları vardır. Biz eğer kendi frekansımız düştüğünde o virüs ve bakterilerin frekanslarıyla aynı seviyeye geldiğimizde o virüs ve bakteriler bizim vücudumuza girebilirler, bize etki edebilirler. Ama biz frekansımızı yüksek tuttuğumuz zaman o frekanslar birbirine eşit olmayacağı için o virüs ve bakteriler bize etki edemez. Biz ile, bizimle iletişime geçemez.
Yani bizim
O yüzden e, kendi frekansımızı yüksek tutmalıyız. O yüzden e, moralimizi, umudumuzu yüksek tutmalıyız.
yani biz e, olumlu düşünürsek, iyimser olursak, işte iyileşeceğim diye düşünürsek o bizi hasta eden e, her neyse onu yenmemiz daha kolaylaşır diyorsunuz.
Kolaylaşmasından öte size, e, sizin vücudunuza girip etki etmesi bile e, imkansız hale gelebilir.
Evet, vücudumuza bile girmez diyorsunuz. Yani koronavirüs eğer e, iyimserseniz, o olaylara iyimser bakıyorsanız ya da işte enerjiniz yüksekse koronavirüs olmasın.
Evet. Evet. Kendi, kendi frekansınızı ne kadar yüksek tutuyorsanız, ne kadar olumlu düşünüyorsanız, ne kadar mutluysanız, hayatınızda ne kadar gülüyorsanız frekansınız o kadar yüksek tutulacaktır. Ve virüslerin, bakterilerin, bunun gibi e, hastalıkların sizi etkileme olasılığı da düşecektir.
Peki bunun, bu söylediğinizin bilimsel bir kanıtı var mıdır?
E, şöyle ki e, artık e, kuantum e, seviyesinde zaten e, her şeyin frekanslarla e, yürüdüğü e, bilimsel olarak kanıtlanmış durumda.
Yoksa
E, siz bir, bir olayın, bir kişinin sizin hayatınıza girebilmesi için sizinle aynı frekansta olması gerekiyor. Şöyle düşünelim, biz hepimiz birer radyo alıcısı, radyo vericisi gibiyiz. Ve beynimizdeki nöronlarla, beynimizden yaydığımız enerjiyle biz aslında bir enerji yayıyoruz. Ve bizim enerjimizle aynı frekansta olan kişi ve olayları hayatımıza çekiyoruz. Bu her şey için geçerli.
aa,
Evet, bu kişi, olaylar, hastalıklar, virüsler, bakteriler için geçerli.
ilişkilerde de geçerli midir bu?
Kesinlikle geçerli.
Yani evet, buyurun.
Yani, yani siz ne kadar olumsuzsanız, siz ne kadar kötümserseniz hayatınıza devamlı e, sizinle aynı frekansta olan kişi ve olayları çekersiniz. Sizin gibi kötümser e, insanları, olayları hayatınıza çekersiniz.
Yani e, gençlerin e, aşk ilişkilerinde de bu, bu yöntem işe yarar mı acaba? Ben bu kızı seviyorum deyince <laughs> bu kız da olur mı?
<laughs> Orada biraz özgür irade işin içine giriyor. O biraz daha karmaşık bir konu. Onu başka bir zaman konuşuruz inşallah.
E, bir de siz e, Theta Healing uzmanısınız, e, öyle okudum. Theta Healing nedir?
Evet.
Theta Healing e, tamamen bilinçaltımızdaki kayıtları, e, bize hizmet etmeyen kayıtları e, değiştirerek e, hayatımızı ve sağlığımızı e, olumlu yönde değiştirmek için e, bulunan bir tekniktir. E, şöyle ki yine bizim hayatımızdaki bilinçaltı kayıtlarımız bizim e, etrafımıza yaydığımız enerjiyi belirler. Yani küçük bir örnek vermek gerekirse, e, eğer sizin bilinçaltınızda para e, pistir, e, çok para haramdır gibi kayıtlar varsa, siz ne kadar uğraşırsanız uğraşın o parayı hayatınıza çekemezsiniz. Veya çekseniz bile, e, yani o parayı kazanacak bir işiniz olsa bile o parayı hayatınızda tutamazsınız. Çünkü bilinçaltınız e, sizi e, o parayı pis olduğuna inandığı için e, onu sizin hayatınızdan çıkaracak ya insanları, ya kişileri, ya olayları sizin hayatınıza getirir. Bu arada bilinçaltımız bizim hayatımızın yüzde doksanından üzeri bir oranı e, şekillendirir. Bilinç düzeyimizde hayatımızı sadece yüzde beş oranında e, şekillendiririz. E, şöyle ki bu bilinçaltı kayıtlarımız bizim atalarımızdan, e, doğum an, anne karnına düştüğümüz zamanki andan ve bu hayatta yaşadıklarımızdan, e, geçmiş atalarımızdan gelen kayıtlarla e, oluşur.
Peki zenginlerin kayıtlarında işte para iyidir, para çok kazanmak gerekir filan şeklinde böyle kayıtlar mı vardır yani? Ya da zengin.
Büyük ihtimalle parayı hayatlarına çekmesine engelleyecek kayıtlar yoktur.
E, zaten ama hepimizin e, bilinçaltında para iyi bir şeydir, Hır, rüşvet de olsa al bulursan kaçırma diye böyle kayıtlar yok mu? <laughs> Bizde var ama yani bizde var.
<laughs> Yani olmamasını umut ediyoruz. E, doğru yoldan kazanalım, yoldan ilerleyelim.
E, yani Türkiye'nin gerçeği bu da, ben o açıdan sordum. Türkiye'de çünkü e, e, hatta az önce gene bir yazı okudum. Bir e, Amerikalı gazeteci Urfa'da taksiye binmiş. Taksicinin ilk söylediği, isterseniz ben size yüksek fatura keseyim. <laughs> Gidin kime işte hesap vereceksiniz dolandırın diye. Dolayısıyla bütün herkesin zihninde böyle bir şey var <laughs> zaten. Buna rağmen neyse peki karıştırmayalım çok. Ee, peki bir de his yüklemesinden bahsediyorsunuz. His yüklemek nedir? Bir, bir takım insanlara his, duygu yüklemek mümkün müdür ki? Yani hislerinin dışında, hissettiklerinin dışında.
Hı hı. Şimdi biz Theta Healing'de e, danışanlarımız bize geldiğinde hayatındaki sorunla alakalı çalışırken ilk önce hayatındaki sorunun kökeni Nerede oluşmuş, ne zaman oluşmuş, hangi duyguları hissetmiş, bunların temeli kökündeki inançları değiştiriyoruz. Yani parayla ilgili, onun üzerinden konuştuğumuz için onu devam edeyim. Parayla ilgili olumsuz inançları varsa bu inançlar kendisine mi ait, atalarından gelen bir inanç mı veya çocukluğunda beş yaşında yaşadığı bir olaydan mı kaynaklanıyor? Öncelikle bunu buluyoruz. Sonra bu kayıtları değiştirdiğimizde, yani olumlularıyla değiştiriyoruz. Ama bu insan çocukluğundan beri hiç e, hayatında paranın olduğu bir hayat yaşamamışsa parayla yaşamanın bir hissini bilmiyor. E, his yüklemesi dediğimiz şey işte burada devreye giriyor. Biz ona hayatında parayla yaşamanın nasıl bir his olduğunu yüklüyoruz. Bunun biz bu his yüklemelerini e, ve e, bu bilinçaltındaki kayıtları değiştirdiğimiz zaman e, o değiştirdiğimiz yönde beyinde yeni nöronlar oluşuyor. Bu yeni oluşan nöronlar da beynimizden yaydığımız frekansları değiştiriyor. Bu da çekim yasasına göre hayatımıza çektiğimiz olayları ve kişileri şekillendiriyor. İşin temeli bu şekilde ilerliyor.
Siz his yükleyerek beyindeki nöronları nasıl artırabilirsiniz? Bu bilimsel temele dayanan bir...
Evet. Bilimsel olarak kanıtlanan bir şey. Şöyle ki, birçok kişi belki biliyordur ama şey deneyi yapıldı. Çift yarık deneyi diye bir deney vardır, malum çok bilinen. Bu çift yarık deneyinde proton ve nötronları deneyi açıklayayım mı burada uzun uzun yoksa?
Lütfen, lütfen. Ben ilk kez duydum.
Tabii ki. Çift yarık deneyi şöyle ki, fizikçiler aslında başka bir konuda deney yaparken proton ve nötronları bir delikten atıyorlar. Karşı tarafa atıyorlar ve normal böyle yarık şeklinde bir boşluktan protonlar karşı tarafa, karşı duvara çarpıyor. Burada olması gereken şey tek bir sütun halinde o delikten geçecek kadar karşı tarafta çizgi olması bekleniyor. Bunu iki çizgi halinde yaptıklarında karşı tarafta evet iki tane çizgi olması bekleniyor. Fakat şunu gözlemliyorlar ki iki tane çizgi olmuyor karşı tarafta, bir dalga boyutu gibi sıra sıra çizgiler oluşuyor. Bu fiziksel fizik kanunlarına göre imkansız bir olay. Bu nasıl oluyor diyorlar ve o yarık, iki yarığın, o protonların geçtiği iki yarığın önüne bir kamera koyuyorlar. Nasıl bunlar buradan farklı boyutlarda, farklı şekillerde geçiyorlar diye bir kamera koyuyorlar. Kamera koyduklarında o protonların o iki delikten geçme şekli dalga boyutu olmaktan tekrardan iki Çizgi halinde oluşuyor sonuç. Yani e, oraya kamera koyduklarında, gözlem yaptıklarında sonuç değişmiş oluyor. İşte burada kuantum fiziği keşfediliyor aslında.
Anladım. Ee, anlamışsın peki. Ee, pek anlamadım, karmaşık biraz ama. E,
Evet. Şöyle ki yani bunu eğer izleyen seyircilerimiz YouTube'da çift yarık deneyi diye aratırlarsa oradan çok daha rahatlıkla seyredirler. Görsel olarak da gördükleri, gördükleri için daha rahat anlarlar. Çift yarık deneyi. Şimdi bu deneyin teta ile bağlantısını anlatmak istiyorum ben. Şimdi bu deneyden çıkan sonuç, gözlem yaptığımız zaman biz düşünce boyutunda ki e, süper konum durumdaki e, hayatımızda oluşabilecek süper konum durumdaki alternatifleri seçtiğimiz gözlemle hayatımızın gerçeği haline getiriyoruz. Yani bizim hayatımızda süper konumda ol, olma hali vardır kuantum dünyasında. Normal fizik dünyasında her şey nettir. Ama kuantum dünyasında alternatifler vardır. Yani ben şu an burada olabilirim ama aynı anda mutfakta yemek de yapıyor olabilirim. Veya temizlik de yapabilirim veya çocuğumla da vakit geçiriyor olabilirim. Ama ben şu an bu gerçekliği yaşıyorum. Ben bunu seçtim çünkü. Ben bunu gözlemledim. İşte o süper konumdaki e, halden e, kendi gerçeğimizi yaratmamız bizim gözlem gücümüzle oluyor. Biz de Theta Healing'de e, yedinci seviye dediğimiz bir seviye var. Yaradan'ın enerjisini en fazla hissettiğimiz seviye. Beyin e, gün içinde herkesin beyni e, be, e, beyin dalgaları yayar. Bu bilimsel olarak zaten bilinen bir şey. Alfa, beta, gamma, e, delta, theta diye. Biz e, bir meditasyon tekniğiyle e, beynimizi teta frekansına çıkartıyoruz e, seans sırasında ve danışanımızı da. Beyin teta frekansına geçtiği zaman direkt bilinçaltı su yüzüne çıkıyor. Yani biz bilinçaltının derinliklerine dalabiliyoruz. O durumdayken, teta frekansındayken e, biz yeni e, danışanımıza e, kazma yaptıktan sonra, yani sorununu e, neden, neden olan kök inancı bulduktan sonra o kök inancı e, e, beyin, e, inanç seviyelerinden, yani danışanımızın üzerinden çıktığını ve yeni inancın e, yüklendiğini gözlemliyoruz. Bunun temeli de şu: beyin hayal ve gerçeği ayırt edemiyor aslında. Yani siz hayalinizde koşuyor, koştuğunuzu düşünürseniz koşuyormuş gibi vücudunuz kalori yakmaya başlıyor.
Biz teta frekansındayken beyin bu yüklemeleri yaptığımızı düşünüp bunu gözlemlediğimiz zaman da evet o süper konumda bizim hayatımızdaki gerçeklik boyutuna geliyor. Madde boyutuna geliyor enerji boyutundan. Ondan sonra ve bizim e, nöronlarımız istediğimiz şekilde değişiyor. Yeni nöronlar oluşuyor.
Peki.
His yüklemesini de aynen bu şekilde yapıyoruz. His yüklemesiyle e, inanç değişikliğinin arasındaki tek fark, e, inanç değişikliğinde e, danışanımızdan ona hizmet etmeyen inançların çıktığını görüyoruz. His yüklemesinde sadece o e, şey programın hissini yüklüyoruz.
Peki. Ee, danışanımız derken ne kastediyorsunuz? O nedir?
Yani bize e, Theta Healing seansı almaya gelen e, danışanlarımızı hayatlarındaki işte gerek fiziksel rahatsızlık, gerek hayatlarında onların herhangi bir konuda ilerlemesini e, etkileyen tıkanıklıklar söz konusu olabiliyor.
Anladım, anladım.
E, bu tip konularda çalışabiliyoruz.
Peki. Ee, bir de şükretmenin önemini söylüyorsunuz. Şükretmek iyidir diye. Bu işte zaten İslamiyet'te de var. Ee, biz dindarlar da şükretmeyi çok önemserler.
Hı hı.
Bu böyle bir paralellik de var galiba. Şükretmenin ne faydası vardır?
Şükür neden önemli? E, şükür şunun için çok önemli. Biz şükrettiğimiz zaman bir, e, ya bunu özellikle teta seanslarında biz zaten mutlaka kullanıyoruz. Her seansın sonunda, her yüklemenin sonunda teşekkür ederim, oldu, oldu, oldu diyoruz. Bu şundan önemli. Biz şükrettiğimiz zaman e, kelime bazında zaten o işin olduğunu ve olduktan sonra şükranlarımızı sunduğumuz enerjisini yayıyoruz aslında.
Evet.
Yani o bizim için zaten oldu, bitti. Bir de üzerine şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yani bizim yaratımımızın artık bir e, garantisi gibi de düşünülebilir. Zaten oldu bizim yarattığımız şey. Beynimizde düşündüğümüz şey.
Diğer dinlerde de şükretmek önemli, evet.
Evet. Yani özellikle dualardan sonra şükretmek, duaların olma enerjisini ciddi anlamda arttırıyor.
Evet. Ee, peki bir de e, e, dilek, dileklerin nasıl gerçekleşeceği konusunda bir soru sormak istiyorum. Mesela e, diyelim ki biri var, işte ev istiyor, araba istiyor, bir, bir iyi bir evlilik istiyor.
Hı hı.
Neler yapmalı sizin? Size de geldi, sordu. Siz ne önerirsiniz? <laughs> Böyle iyi, bu, bu tür hayalleri olan bir gencimize.
Evet. Şimdi dileklerimizi dilemek için öncelikle sadece kendi adımıza dilek dileyebiliyoruz. Özgür irade e, söz konusudur. Hiç kimse için dilek dileyemeyiz. E, veya Onların adına dilek dileyemeyiz. Şöyle ki ben bir anne olarak benim oğlum şu üniversiteye gitsin veya işte oğlum şu kızla evlensin, benim istediğim kızla evlensin gibi dilekleri ne yazık ki dileyemiyoruz. Çünkü o zaman onun özgür iradesine müdahale etmiş oluyoruz. Biz hiç kimse, eşimiz, çocuğumuz bile olsa kimsenin özgür iradesine kesinlikle enerji boyutunda müdahale edemiyoruz. Sadece ettiğimizi zannediyoruz. Bir kere dilek dilerken sadece ve sadece kendi adımıza dilek dileyeceğiz.
Evet.
Dileklerimizi mutlaka ve mutlaka şimdiki zaman kipi kullanarak yazacağız ve zaten hayatımızda olmuş gibi konuşacağız. Olmuş gibi dile getireceğiz. Ve özellikle bu özel günlerde falan hani dilek dilemek isteyenler yazmak isterlerse yazdıklarında da zaten buna sahibim. İşte istediğim Audi arabaya sahibim. İşte dört artı bir eve sahibim çok şükür şeklinde dile getirecekler ve yazacaklar.
Ama öyle bir şey yok. O dileği söylerken böyle bir şey yok aslında, değil mi? Yani
Olmuş, ol, ol, henüz olmamış olması önemli değil. Siz onu zaten hayatınızda yaratıyorsunuz.
ha, ben
Yaratım yapıyorsunuz.
ben Mercedes'e biniyorum ne güzel diye. <laughs> Böyle hayal.
Evet, kesinlikle. Aynen öyle. <laughs> Baştan çok şey gelmiyor insana, mantıklı gelmiyor. Ama enerji boyutunda işler böyle yürümüyor. Dediğim gibi beyin hayalle gerçeği ayırt edemiyor. Siz bir Mercedes'iniz olduğunu ne kadar çok hayal ederseniz ve o Mercedes'le gezdiğinizi ne kadar çok düşünürseniz o Mercedes'in sizin hayatınıza gelme olasılığı o kadar yüksek. Ee, bir diğer konuda e, şimdi bir hayal kuruyoruz, bir şey istiyoruz. İşte Mercedes üzerinden yürüyelim. E, şimdi Mercedes için hayaller kurdunuz, oldu diye düşündünüz. Ama bunun üzerine şöyle olumsuz enerjileri de onu yüklememeniz gerekiyor. Yani şu an işte bu Mercedes'i alacak gücüm yok. İşte zaten ben alamam. İşte Mercedes kim, ben kim gibi böyle halk dilinde olan enerjileri kesinlikle ama kesinlikle dileklerimizin üzerine yüklemeyeceğiz. Çünkü o dileklerin bize nasıl geleceği Yüce Yaradan'ın inisiyatifinde, Yüce Yaradan'ın yönlendirmesinde olan bir şey. Siz sadece dileğinizi diliyorsunuz ve bırakıyorsunuz.
Belki e, bu Hollywood yıldızlarıyla birlikte ben Cate Blanchett'la beraberim diye hayal kurmaya başlamak. Bunun devamı da öyle değil mi? <laughs> Evet.
Yani şöyle, tabii biraz makul çerçevede olabilir. Mesela yetmiş yaşında biri ben artık üniversite okuyacağım, bundan sonra işte mankenlik yapacağım derse bu da çok mantıklı değil tabii.
Peki.
<laughs>
Biraz makul çerçevede olması lazım.
Evet.
Peki. E, bir de şu e, yoğun bakıma düşenlerin iyileşme oranları konusunda bir araştırmadan söz etmiştiniz. Onu konuşmadık. E, e, iyimser düşünen hastanelerde işte iyimser düşünenlerin ne kadar iyileşiyormuş da öyle bir çalışma var.
Evet. Şimdi bu o, hayatımızda odak noktamıza neyi koyarsak onu çoğaltırız. Yani siz hayatınızın odak noktasına devamlı hastalıklarınızı koyarsanız hayatınızdaki hastalıklar çoğalır. Ama siz hayatınızda ne kadar odak noktanıza başarıyı koyarsanız başarınız o kadar çoğalır. Odak noktasına koymak derken de şunu kastediyorum, düşünce bazında. Düşüncelerinizde neyi çok fazla yer ediyorsa hayatınızda onun gerçekliğini yaşarsınız. Şimdi hastaneye yoğun bakıma düşen ve bilinç kaybı yaşamamış, bilinci yerinde olan hastalar üzerine bir araştırma yapılmış. Bu e, hastaneye düşüp, yoğun bakıma düşüp e, şu ruh halinde olanlar, doktor bey ben ne zaman çıkacağım? E, dışarıda yapmam gerekenler var. İşte, işte iki sene sonra şunu yapmam gerekiyordu. Çocuklarım var, işim var, hayallerim var diyen hastaların yüzde doksana yakını e, iyileşmiş ve çıkmışlar. Ama yoğun bakıma düşüp doktor bey doğru söyle, ne kadar ömrüm kaldı, artık ben yaşayabilecek miyim? Veya işte yoğun bakıma düştüysem artık çıkma ihtimalim çok az diyen insanların da yine yüzde seksenin üzerinde bir rakam e, ne yazık ki hayatlarını kaybetmişler.
Peki. Bir son soru soracağım. Bu dilekler konusunda gene işte ben bir, bir takım hayaller kurup Mercedes'im oldu, şunu yaptım, bunu yaptım dersem siz bana e, bu konuda da enerji verebiliyor musunuz?
<laughs> Zevkle. Zevkle.
Olmak mümkün mü böyle bir şey?
Yani şöyle ki orada enerjiden öte eğer sizin hayallerinizi kurarken hayallerinizin önünde ciddi anlamda blokajlarınız varsa bilinçaltında, dediğim gibi eğer çok param olursa işte haramdır. İşte Mercedes'e binenler zaten kötüdür, iyi değildir. Zengin insanlar iyi değildir gibi bir inanç varsa çocukluktan gelen veya önceki nesillerden gelen, işte orada o blokajları temizlemek gerekir. O blokajlar sizin hayatınıza, isteklerinizi çekmenizde engel teşkil edebilir. O yüzden e, herkes Theta Healing e, ve e, bu bilinçaltı dönüşüm tekniklerini önermesini, öğrenmesini tavsiye ediyorum.